Bu tefsir dersimizde Estaizu billah la ikrahe fid-din, dinde zorlama yoktur ayetinin izahını yapacağız. Bazı kimseler bu ayeti gösterip dinin emir ve yasaklarında hiçbir zorlama olmayacağını söylüyorlar. Onlara göre kişi nefsiyle baş başa bırakılır, isterse itaat eder, isterse isyan eder, ona karışılmaz ve zorlanmaz. Ayete bu yanlış manayı verenlere deriz ki, bir ayete doğru mana vermek için ayetin iniş sebebi bilinmelidir. İniş sebebini bilmeden ayete mana vermek kişiyi yanlışa düşürebilir. Dinde zorlama yoktur ayetinin iniş sebebi Abdullah İbni Übeyde Hazretlerinin naklettiğine göre şu hadisedir. Sahabeden bir adamın iki oğlu vardı. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın peygamberliğinden önce oğullar Hristiyan olmuştu. Peygamberimizin risaletinden sonra bu kişiler bir gün Medine'ye erzak getirdiler. Babaları onları görünce yakalayıp vallahi Müslüman oluncaya kadar sizi bırakmayacağım dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bu ayeti indirdi ve dinde zorlama olmayacağını beyan buyurdu. O adam da çocuklarını serbest bıraktı. Gördüğünüz gibi dinde zorlama yoktur ayeti Müslümanlar hakkında değil, ehli kitap hakkında inmiştir. Bu ayetin tefsiri hususunda iki farklı görüş var. Birinci görüş İbn Mesud, İbn Zeyd ve Süleyman İbni Musa Hazretlerinin görüşüdür. Onlara göre ayetteki dinde zorlama yoktur ifadesi umuma ait olup bütün insanlara şamildir. Bu alimlere göre bu ayet-i kerime ey Nebi kafirler ve münafıklarla cihad et ayeti ile ve cihadı emreden diğer ayetlerle nes olmuş, yani hükmü kaldırılmıştır. Ayet hakkındaki ikinci görüş İmam Katade, İmam Dahhak ve İmam Hasan'ın görüşüdür. Bu alimlere göre bu ayet-i kerime cizye vermeyi kabul eden ehli kitap hakkında nazil olmuştur. Bu alimlere göre bu ayet-i kerimede bir nes söz konusu değildir. Hükmü cizye vermeyi kabul eden ehli kitap hakkında hala geçerlidir.
Netice olarak diyebiliriz ki ister birinci görüş, yani hükmün bütün insanlar hakkında şamil olup cihat ayetleriyle nes olduğunu kabul edelim. İsterse ikinci görüş, yani ehli kitap hakkında inmiş olup hükmünün hala geçerli olduğunu kabul edelim. Her iki durumda da ayetin Müslümanlarla hiçbir ilgisi yoktur. Müslümanlar dini ibadetler hususunda zorlanabilir. Hatta zorlanmalıdır ki bu onlar için bir nimet olup ebedi hayatlarına bir hizmettir. Cenab-ı Hak bizleri her emrini zorlanmadan yapanlardan eylesin ve ayetlerini yanlış anlamaktan ve yanlış anlayanlardan muhafaza etsin. Amin.